Merhaba arkadaşlar. Bugün orman kebabı tarifi vereceğim. Gerekli malzemeler: bir kilo dana eti, beş altı adet küp doğranmış patates, iki adet yemeklik doğranmış soğan, üç adet iri doğranmış yeşil biber, iki adet iri doğranmış kapya biberi, beş adet kabuğu soyulmuş küp doğranmış domates, bir su bardağı haşlanmış bezelye, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı salça, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kırmızı biber, bir tatlı kaşığı kekik, bir çay kaşığı karabiber, kızartmak için bol sıvı yağ. Biz yemek içinde havuç sevmediğimiz için havuçlu yapmayı tercih etmedik. Siz dilerseniz iki adet havuç ekleyebilirsiniz. Etleri güvece alıyorum. Suyu çekene kadar kavuruyorum. Sıvı yağı tencereye alıp kızdırdım. Patatesleri içine bırakıyorum. Kızaran patatesleri alıyorum. Malzeme listesinde saymadığım için, unuttuğum için kusura bakmayın arkadaşlar. Etleri kavururken üç adet defne yaprağı bırakıyorum. Suyunu çeken etlerin üzerine sıvı yağını ve soğanını ekliyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Yeşil biberini ve kırmızı biberini ekliyorum. Biraz daha kavuruyorum. Salçasını ve domatesini ekliyorum. Kapağını kapatıp domatesler yumuşayana kadar pişiriyorum. Tuzunu ve baharatlarını ekliyorum. Bir çay bardağı su ilave ediyorum. Patatesini ve bezelyesini ekleyip altını kapatıyorum.
Güveçte orman kebabı servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.